İlgili bir şey söylüyor.
Tamam.
Yani e, Nazan'ın, evet Nazan sen ya şimdi zaten buradaki problem ne biliyor musun? Ben seni bir dinleyeceğim. Sen bir sözünü bitir istiyorum. Çünkü sana da söz hakkı geldi ama benim anlamadığım şey bu meselenin başından beri.
Muska kurban.
Sen her şeyi, hayır sen her şeyi kayda almışsın ve hiçbir zaman güvenmemişsin Nazan'a.
Evet. Güvenmedim, güvenmiyorum
Güvenilecek bir insan
Her şeyini
da.
değiller ki.
belgelemişsin.
Güvenmiyorum da.
Sen de hakikaten e, yani başkalarıyla da olmuşsun, olduğunu da söylemişsin.
Güvenilecek bir insan değil ki yalan dolan.
O çocuk da senden değil demişsin.
Ya ispatlasın.
Hala ispatlasın diyor.
İspatladı işte, belgeleri gördün.
Evet, ses kayıtları da var.
Bu nasıl, ben neye üzülüyorum
Ece Hanım sana
Hepsini
biliyor musunuz?
söyledi ses kayıtları diye.
flash, hepsini flashla verdim işte.
Hepsini gösterdi burada.
Hayır, ben şurada şuna çok üzülüyorum. Şimdi ortada dört yaşında bir çocuk var.
Utanmadan hala söylüyorsun.
E, bedellerin en büyüğü zaten sizin aranızda ayrılarak ödeniyor. Bu hallere gelerek ödeniyor. O Ege'nin durumu ne olacak? Benim en büyük derdim bu. Çünkü siz bir hani koynumda düşmanım diye.
Çocuğu devlete verdirmenin derdinde zaten halen da
Hiç alakası yok.
Tamam,
Ben
benden alayım bana da.
çocuğumu ver bana.
Niye vereyim sana ya?
Boşan git.
Ben o kadar büyütmüşüm.
Boşan git. Madem ben devlete verdirme derdindeyim.
Doğduğundan beri ne yaptın? O kadar aldığın mamaları bile verdin sen geri.
babası varken
Ne
He, ne
burada niye
yaptım?
yaptın?
devlete veriliyormuş?
Ne aldı? Bir gün çorap aldı mı bugüne kadar?
Babası varken, sahibi varken devlete niye vereyim ben çocuğumu?
Ne demek ya? Baktın mı çocuğuma?
Neden devletin elinde ziyan edeyim çocuğumu?
Üç günlüktüm eve çıktığımda altını bile almadın da beni karakol kapılarında yatırdın gece sabaha kadar.
Dediğim gibi bugün neler yumurtlayacaksın bakalım, daha çok merak ediyorum.
He, ne dedim değil mi?
Hangi yalanları yumurtlayacaksın bugün?
Bağlansın Silivri Karakolu o tarihini bağlansın gitmiş
Anlat anlat.
Bir dakika,
miyim?
Hepsi yalan.
sen niye üç günlükte altına almadı çocuğum diye karakola gittin?
Bizi karakol eve geldim dün, onun muhabbeti de oldu Ece Hanım. Görüntülü beni eve çıktığımda görüntülü bir adam aradı. Benim onunla da aramda bir şey olduğunu söylediler. Görüntülü çıktığında adam kapattı telefonu ama ondan öncesinde eşimle görüşmüş. Ben bunun için gittim şikayetçi olmaya, taksiyle beraber eşimle gittik. Çocuğu da o an şeye bıraktık, hani babaannesine bıraktık. Hiç eve geldim ne altı alınmıştı ne karnı doyulmuştu. Pisliğin içinde çocuğum sabaha kadar beklemişti. Yalan de, yalan de, yalan de.
Ne, yalan, küllen yalan, hepsi yalan. Ben torunumu niye o pislikte bırakayım?
Yalan de, yalan, yalan,
Akıl var, mantık var Ece Hanım.
İfadesini verdim
hı hı, yalan,
Bir torun bırakılır mı?
size. Okudunuz değil mi?
Yalan söylüyor.
Saatine tarihine de bakın.
yalan.
Yalan söylüyorsun, gerçekten yalan söylüyorsun.
Kaçta vermiş? Sabaha kadar durmuş bir de yani.
Çocuğu bile elletmiyordun, elletmiyordu bana kıskançlıktan.
Evet, sabaha kadar durduk, kamera kayıtları varmıştır.
Çocuğu bile
Varmıştır.
Varmıştır.
elletmiyordun, çocuğu bile elletmiyordun
Evet, illa çıkacak.
Çıkar, çıkar getir, ben sana boşanacağım, çocuğun velayetini de vereceğim, beş yüz milyara tazminat vereceğim.
kıskançlıktan. Ece Hanım,
Kabul ediyor musun?
Ben para pul peşinde değilim. Çocuğumu ver benden
Kabul ediyor musun?
tabii değilsin.
kurtul, kurtul.
Hı hı.
Söylediğin şeyi bana ispatla.
Çocuk, çocuğum bırak benim peşini,
Söylediğini ispatla.
Bir torunumu ben pislik içinde neden
benim de bırak. Ben
Ço-
bırakayım,
istemiyorum.
çocuğu istemeyen sensin.
neden bırakayım? Ece Hanım bırakılır mı? Bir ufak çocuğu niye
Aha yanında
İstemeseydim
bırakayım? Bir babaanne
yanına öyle giderdim.
annen çocuğu öldürmekle
Seni
Bir dakika.
tehdit ediyor.
aldatsaydım aldattığım adama giderdim.
Hı hı.
Ya.
Aldatmasaydın o zaman.
Seni aldatmalar meşhur.
Niye aldattığım adama gitmedim?
Aldatmasaydın. Diyorum diyorsun.
Kimle yattım?
Bir tane yetmem.
Yaptığını
Terbiyesizlik yapma lan.
Bir de Şahin bana bir müsaade et.
ayıp olur.
Evet.
Bir de çocuğu e, biz e, icra memurlarla alıp gitmeye gittikçe ic, icra memurlarla gidiyoruz çocuğu almaya.
Kendilerini yırttılar. Hadi onları da anla. Sıra geldi şimdi.
Zaten bize hep sorun da çıkarıyor.
Bir de teslim etmeye gittiğimizde icra memurlarsız gidiyoruz, polissiz gidiyoruz, kendimiz gidiyoruz böyle oğlumla beraber.
Evet, kendilerini yırtıyorlar, sonra karakolluk oluyoruz.
Çocuğu teslim etmeye gidiyoruz. Çocuğu teslim almaya aşağılara inmiyor.
O, o yüzden mi beraat kararı aldım?
Kendini evde yırtıyor, parçalıyor, polis çağırıyor.
He?
Doğru biz karakolluk gidip oluyoruz. Bize her zaman böyle problem yaşattı. Yemin ederim ki burada aynen öyle. Ben çocuğumun
Çocuğu...
Ondan köye ailemin yanına taşıdım.
başı içinde yemin ederim hepsini yalan söylüyor.
Şehirde kamera kayıtlarının olmadığı yerde kendini yırttı.
Bir saniye.
Eşim beni darp etti dedi.
Hiç de tabii. Ha, tabii tabii.
Ben bunu nasıl dövebilirim çocuk kucağımda?
Sen
Köyden geliyoruz. Bizi kaçıyor diye arayola sıkıştırdı. Orada da kamera kaydı hiçbir şey yokmuş. Kendini yırttı, parçaladı, polis karakoluna gittim. Yalan desin. Emekli oldu o bir tane polis abi.
onu yapan sensin.
Her şeyi biliyor. İfade verdiğimizde de bayan yanın normalde dışarıda ayrı oturtturuyorlar.
Onu yapan, o ustalığı yapan sensin. Biz öyle usta değiliz.
Senin diyor kaynanan diyor okuyup okuyup diyor yanlarına sağına soluna niye üflüyor diyor. Buradan sesleniyorum. Eğer ki bak bağlanmasını çok istiyorum.
Bağlansın, ben de isterim.
İzliyorsa bağlanmasını gerçekten istiyorum.
Bağlansın. O bağlananlar da sizdendir gene aynı.
Heh, bizden de polisten de benim akrabam da.
Sizdendir gene aynı.
Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sizdendir.
Ya sizdendir de siz belgeyle konuşuyorsunuz.
Aynı sizdendir bağlananlar.
Ben de biraz inceleme fırsatım oldu. Siz bir dava açmışsınız, feragat etmişsiniz.
İnceleyebilirsiniz.
Evet.
Bu iddialarınızı dile getirdiğiniz başka bir dava daha açmışsınız, reddedilmiş. Şimdi e, aynı dava değil ama bir dava iki bin yirmide kadar devam etmiş boşanma davası, o da reddedilmiş.
Aynı dava değil. Değil. Aynı konudan değil. Evet.
Bir boşanma davası daha açmışsınız, yürüyor. Yani velhasıl kelam e, iddia ettiğiniz meseleler üç yıl boyunca yargılanmış, her şahit dinlenmiş.
Yeni açıldı, bir ay, bir buçuk ay oluyor.
Anneniz de dinlenmiş, teyzeniz de dinlenmiş, karşı taraf da dinlenmiş ama davanız reddedilmiş.
Evet. Evet. Neden peki?
Kusurlu buldu hakim.
Yani e, sizi daha kusurlu bulmuş.
Kusurlu bulmasının sebebini de ben söyleyeyim size.
Şimdi işin ya ne sebebini söyleme şimdi. Bir taraftan ispat ve delil diyorum. İspatı mahkeme koymuş ortaya.
Tamam. O zaman mahkeme...
İspat edemediğini düşünmüş.
Tamam, ben de size şunu söyleyeyim.
Yeterli belge bulamamış.
Ve davanı reddetmiş.
Tamam, ben de size şunu söyleyeyim o zaman.
Peki.
Dava dosyasının içindekileri de gördünüz mü peki?
Hepsini gördüm.
Hiçbir şekilde göremediniz.
Hepsini gördüm.
Ben E-Devlet'ini verdim.
Hiçbir şekilde göremediniz.
Hepsini de inceledim.
Ece Hanım söz hakkı alabilir.
O konuda bir bilgiye sahip
Şimdi bakın, bakın ben şunu söylemek
Ben Ece
olamazsınız.
istiyorum.
Hanım bunlarla daha görüşmek istemiyorum.
Bak burada ne yazıyor? Bak ekranın altında ne
Konuşmak, muhatap
Evet çünkü
yazıyor?
olmak istemiyorum.
oldum.
Sen oldun, sen biz değil.
Kızardım. Kızardım.
Bakın.
Sen oldun. Ece Hanım her şeyi
Bakın.
Kızaran yanında bak, bak
Ke
sana sundu sundu.
suratının haline bak.
kepaze oldum.
Kimlerle
Şimdi a, a, as
yetmiş milyona kepaze oldum.
aldattığını, neler yaptığını Ece Hanım sana sundu babanın
Dinlesinler.
Bakın.
yanında. Baban hala utanmadan seni gururla
Bakın.
Niye utanıyor babam?
taşıyor.
Bakın.
Utansaydı
Belli.
Hepimizin,
Ece Hanım
çıkmazdı.
hepimizin,
Utan,
sundu, babanın
Niye
utan,
yanında sundu.
utanıyorum?
utan.
hepimizin bakın bir dakika utanacağı tek bir şey var.
Ya
Bak küçük Ege'nin geleceği ne olacak yazıyor orada. Başka hiçbir şey yazmıyor.
tamam, versin velayeti.
Muska yazmıyor, aldatma yazmıyor, e, saygısızlık yazmıyor, terbiyesizlik yazmıyor, güvensizlik yazmıyor, o yazmıyor, bu yazmıyor.
Çocuğum dünden beri, evet çocuğum dünden beri anne ne zaman eve geleceksin diye yalvarıyor çocuğum.
Küçük Ege'nin geleceği ne olacak yazıyor. Benim derdim bu. Onun için size bakın ricanın da ötesinde bu küçük çocuklar konusu hakikaten benim yani kırmızı çizgim.
Evet, doğru, aynen hep öyleyiz.
Bu çocuğun, bu çocuğun zaten en ağır bedeli o çocuğa ödetiyorsunuz.
Bir hafta aç bırakmışsın çocuğum hala söylüyor onu.
Bakın onun için siz zaten boşan, birbirinizden
İyi at, iyi at. İyi salla.
Atıyorum değil mi?
boşanarak, birbirinize bu ithamlarda bulunarak bir, birbirini seven iki insan için ödenebilecek en ağır bedeli zaten ödüyorsunuz. Şu halde zaten ben şunu anlamıyorum. En baştan bilgi belge biriktireceğiniz, bu kadar şüpheleneceğiniz bir insanla siz de Daha gelinliğiniz üzerinizdeyken şiddet uygulayan veya aynı gece gerdek gecesi annesinin babasının yatağında yattığını iddia ettiğiniz biriyle devam ettirip bir çocuk dünyaya getirmek nedir
Evet ben kötü olsaydım zaten şey yapmazdım.
E ben de onu düşünüyorum.
Allah'ınızı seviyorsanız?
Madem ben bu kadar kötü bir insanım,
Bir çocuk dünyaya getirmek.
Evet Ece Hanım, o zaman
bu kadar kötü bir
Peki.
boşasın bıraksın kötüyse.
insanım, her şeyi yaptım.
Peki.
Neden
Bıraksın o zaman.
Ne
boşanmak istemiyor?
Evet bıraksın o zaman, çocuğunun yakasını bıraksın o zaman.
olur sizden benim bir tek ricam var. Ege'nin iyiliği için ne gerekiyorsa bu dakikadan sonra onun için uğraşın.
Biz de çocuğumuzu almaya gayret edelim.
Rica ediyorum, orada buluşun.
Uğraşıyorum, ben kötü bir Ece Hanım, ben kötü bir insan olsam görüşme hakkı olmadığı
Hiçbir yerde buluşamıyorsanız orada buluşun.
Bıraksın o zaman.
için
Yok.
Peki, evet.
görüştürdüm, oyuna geldim muskalarla.
Susmayın efendim.
He.